Turizmin başkenti Antalya'da Mayıs ayında iki farklı mevsimin görüntüsü aynı gün kayda geçti. Yüksek kesimlerde ekipler kapanan yolları açmak için beş metreyi bulan karla mücadele ederken, dünyaca ünlü Konyaaltı sahili turist akınına uğradı. Sahile gelen turistler sıcak havanın tadını çıkarıp denize girdi. Turizmin başkenti Antalya'da iki farklı mevsimin görüntüsü bir arada çekildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Akseki'nin iki bin beş yüz metre rakımlı Göktepe ve Gündoğmuş ilçesinin iki bin metre rakımlı Söbüçimen yaylalarında yer yer iki ile beş metreyi bulan karla kaplı yolları göçerlerin ulaşımını açmak için çalışıyor. Ekipler, Akseki, Manavgat ve Gündoğmuş'ta özellikle hayvancılıkla uğraşan vatandaşların yazın mera olarak kullandığı Göktepe ve Söbüçimen yayla yollarını açmak için çalışma yaptı. Yaklaşık on beş gün süren çalışmalar ise tamamlanarak göçerlerin yaylaya çıkması için çalışmalar tamamlandı.
Sağ olasın.
Ekiplerin yüksek kesimlerde Mayıs ayında karla mücadelesi devam ederken dünyaca ünlü Konyaaltı sahili, sıcak havayı fırsat bilen turistlerin akınına uğradı. Türkiye'ye farklı ülkelerden gelen turistler, kilometrelerce uzanan sahile gelerek hem güneşin tadını çıkardı hem de yirmi bir derece deniz suyu sıcaklığını fırsat bilip bol bol denize girdi. Rusya'dan Türkiye'ye tatile gelen Alexandra Ladnaya, Antalya'yı çok seviyorum. Çok güzel şehir. Ama benim için çok sıcak ifadelerini kullandı.
Ben çok severim Antalya. Ee, Çok güzel. Ee, Ama mm, beni çok sıcak. Su biraz soğuk.